Cengiz Han, dünyanın gördüğü en acımasız hükümdarlardan biri. Ama işin ilginç yanı günümüzde yaklaşık on altı milyon erkeğin genetik olarak onun soyundan geldiği düşünülüyor. Tek bir adam, milyonlarca torun. Şaka gibi değil mi? Rusya'nın ilk çarı dördüncü Ivan, öfkesini kontrol edemeyen bir hükümdardı. Ve bir gün cinnet geçirip öz oğlunu öldürdü. Bu olaydan sonra pişmanlıktan perişan olduğu ve Rusya'nın bu olaydan sonra karanlık bir döneme girdiği söylenir. Ama gerçek şu ki Ivan gerçekten de korkunç unvanını sonuna kadar hak ediyordu. Napolyon'un kısa olduğu efsanesini duymuşsunuzdur. Ama gerçek şu ki adam o kadar da kısa değildi. Dönemin Fransız ölçü birimi farkı yüzünden boyu yanlış hesaplandı. bir nokta altmış dokuz metreydi. Yani o döneme göre ortalama bir boya sahipti. Ama kimse bunun gerçek olduğunu kabul etmek istemedi. Kleopatra'nın güzelliği dillere destandı. Ama onu gerçekten özel yapan şey sesi miydi? Tarihçiler onun öyle etkileyici bir ses tonuna sahip olduğunu söylüyor ki, sadece konuşarak insanları etkisi altına alabiliyordu. Belki de Mark Antony ve Jules Caesar'ın ona böylesine aşık olmasının nedeni buydu. Büyük İskender yalnızca savaşlarıyla değil, ilginç alışkanlıklarıyla da ünlüydü. Örneğin, savaş kampında uyurken bazen aç kurtlarla aynı alanda dinlendiği söylenir. Ve en çılgını kurtların ona dokunmadığı anlatılır. Hükümdarlar gelir, hükümdarlar gider ama çılgın hikayeleri sonsuza kadar yaşamaya devam eder. Belki de tarihin en büyük liderleri sadece kılıçlarıyla değil, sırlarıyla da dünyayı fethetmişlerdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.